Satürn Balığa yedi Mart'ta geçiyor. beş yedi Mart önemli tarihler. Akrep temizlemek demek. Her yeri tertemiz yapar. Şu an olan enerji bu. Temizlerken de ne yapıyor? Acı veriyor Mars'tan dolayı. Ölüp ölüp dirilten enerji Plüton'dan dolayı. Dönüştürerek bunu bize gösteriyor. Burada resmen bir temizlik operasyonu var yirmi dokuz dereceden dolayı. Plüton'un, Satürn'ün kendisi yirmi dokuz derece. Hala depremlerin olma olasılığını barındırıyor bu. Bu yüzden beş yedi Mart çok önemli tarihler. Satürn balığa ilk geçtiği zaman kendisini orada gösterecek. sıfır derece ile beraber. yirmi dokuz derece akrebin enerjisiyle zaten kendisini gösteriyor. yirmi dokuz derece akrep burcu. Akrep enerjisi derinlere dalmamıza, süper güçlerimizi birleştirmemize ve uzun süre dayanacak bağlar oluşturmamıza yardımcı olur. Plüton sıfır derece kovaya geçtiğinde yine gösterecek. Yani Mart ayı da yine bol aksiyonlu geçecek, özellikle Mart'ın ilk haftası. Plüton'un ve Satürn'ün geçişi bu yüzden çok önemli. Sıfır dereceye geçiş saf enerjidir. Kontrol edilemez koç enerjisi kendi enerjisini hissettirir. Satürn balığa geçtiğinde sistemler ile alakalı bu. Satürn toplumsal olduğu için toplumsal olan şeylerle ilgili zaten balığa geçtiğinde enerjisini hissettirecek demektir. Balığın kendisi de zaten içinde Jüpiter olduğu için fazlasıyla yabancı, çok arka planda işleyen şeyler demek. Kurban psikolojisi, fiziksel ve ruhsal hastalıklar, burada başak balık aksını düşünün. Sularla ilgili ya da sudan gelen rahatsızlıkları da gösteriyor bu bize. İnsanların toplumsal anlamda hastalıkları, çok ciddi bulaşan hastalıklarla uğraşacağının da göstergesi. Bağımlılıkların çok fazla üzerinde çalışılacağı bir süreç olabilir bu. Satürn'den dolayı ak koyun, kara koyun ortaya çıkacak. Başık, Başak balık aksından dolayı balığa geçtiği andan itibaren insanların ruh ve bedensel sağlığı, aynı zamanda Başak hizmet evi olduğu için çalışma saatleri ve çalışma koşullarında revizeler, bunlarla ilgili yeni yasal düzenlemelerin, kanunların, sınırlamaların da getirilmesi ve ilerleyen zamanlarda artık ofis kavramının olmayacağı, daha fazlasıyla evden çalışma olacağı, çalışma koşullarının ve saatlerinin toptan değiştirileceği bir süreç. İşçi sağlığı ile ilgili yeni yasa ve kanunlarının da çıkacağının göstergesi.
Mesela işçi sağlığı ve güvenliği, sigorta, emeklilik bunlarla ilgili yeni yasa ve kanunların çıkacağının da göstergesi. Satürn'ün kendisi yaşlılıkla alakalı olduğu için altıncı ev Başak Balık aksından dolayı bunlarla ilgili de çok fazla konuşmalar olacak. Balığın içerisinde reha- rehabilite edilen alanlar, cezaevleri, akıl hastaneleri, çocuk esirgeme kurumları da var. Bunlarla ilgili de çok fazlasıyla haberler gündemde olabilir. Ülkemiz gerçekten zorlu bir süreçten geçiyor. Biz Güneş Akrep ülkesiyiz. Şu anda enerjiler Satürn Balık geçişinde dokuzuncu evde. Kurulan tüm yapıların ve kanunların baştan yazılacağını gösterir bu. yedi Mart'tan sonra Satürn Kova'dan çıktığı için Mart itibarıyla altın fiyatlarında artış, finansal piyasalarda dalgalanma, yükselme, zamlar konuşuluyor olabilir. İlaç fiyatlarında artış, tedarik edememe, sayı olarak kısıtlamaların getirilmesi, ciddi anlamda gıda sıkıntısı gibi. Buna göre önlemler alınmasında çok büyük fayda var.